Daha çok biz mesela neyi tehlike olarak algılarız?
Olası şeyler.
Hı
Gerçekte var mıdır tehlike?
hı.
Yani deprem olabilir burada mesela.
Evet.
Bina altına kalabiliriz. Ama bu ne kadar gerçekçi? Deprem olasılığı ne kadar?
Hı hı.
Binanın yıkılma olasılığı nedir?
Hı hı.
Altında işte kalma olasılığımız, çıkma şeyimiz nedir? Yani ihtimali, bunları hep hesaplamamız lazım.
Hı hı.
Ama bu bizi ne kadar etkiliyor? Nasıl içinde bırakıyor korkunun, kaygının?
Aslında süzgeç dediğin şey de bu.
Evet.
Peki korku ve kaygı arasında nasıl bir fark görüyorsun? Daha çok insanlarda bu ikisinin karıştırıldığını fark ediyorum. Yani benim düşüncem şu şekilde: korkunun bir nesnesi oluyor.
Örnek?
Mesela ben buraya bir köpek koysam bundan korkabilirim ve üzerime üzerime gelse, aynı odada olsam en sonunda o odadan kaçınabilirim ve kendimi kurtarabilirim. İnsan zihni de aslında bu dış dünyada yaptığı şeyi iç dünyada da deniyor. İç dünya ile dış dünya arasındaki en büyük fark da bence bu. Yani bu dış dünyada işe yarayan şey iç dünyada hiçbir işe yaramıyor.